Bir cuma günü Ramazan başlamadan önceki son cumada hocamız şöyle ikramda bulundu bize, süt ikramında. Dur bakalım nerede kaldı bunun şeyi? Aleykümselam.
Aleykümselam kardeşim. Sağ ol, Allah razı olsun.
Kalmadı bunda be. Aa tamam. He? Aa, varmış daha dolu be ya. Osman tut bakalım şunu, çevirtir böyle yatır. Yatırarak ha, al. Eğit sana dur ha. Doldur bakayım Osman.
Ya akmıyor ki.
Ya şu mübarek şunu şöyle yapsana.
Yap akıt.
Tut bas. Eh Osman be. Beceremeyeceksin gitme.
Tamam tamam.
İsmet olan sopayı ne?
Hop.
Tamam diyor.
Ver İhsan abine de bir tane.
Yaptın abi.
Al İhsan.
Alo.
Evet arkadaşlar, Lari Camii'nde Veysel hocamız e, Ramazan'a girmeden önceki son haftada böyle bir güzellik yaptı. Süt ikramında bulundu arkadaşlar. Evet. Ramazan boyunca da inşallah çay ve Nescafe ikramında bulunacak Lari Camii'nde. Teravih namazından ve akşam iftardan sonra bütün dostlar, cemaat davetlidir. Hocamın Edirne'de Veysel hocamın Lari Camii'nde yaptığı ilk bir şeydir. İnşallah hepinizi bekliyoruz. Esentepe şey pardon Çarşı Lari Camii'nde her akşam iftar namazından ve teravih namazından sonra süt Nescafe ikramı yapılacaktır. Bütün cemaatimiz davetlidir. Allah'a emanet olun. Hayırlı cumalar. Süt aç karnına içilir daha çok şifa olsun diye Osman'ım benim. Evet arkadaşlar.
Sabah içine çıkanlar.
Lari Camii'ndeki süt ikramı bu cumalık oldu. Bundan sonra bir ay boyunca çay ikramı olacaktır. Bütün cemaat davetlidir. İhsan sen de iç. Afiyet olsun.
Ne bu ya? Ne var bunun içinde?
İçin için.
Yanmış.
Yanmış abi.
Evet, bu kadar hamarat bir hoca gerçekten rastlayamazsınız arkadaşlar.
Hocam ben alırım masayı. Nereye koydun?
Hocam Lari Camii imamı Veysel hocam. Ramazan'da ne yapmak istiyorsun hocam? Söyler misin? Yani.
Ramazan'da camimizde hatimle teravih kılınacak. Onun için şimdi biz de evet, burası hatimli cami.
Allah razı olsun. Aa, hatimli, hatimli cami burası he? Maşallah, o da çok güzel.
Burada hat, e, her teravih namazından önce e, inşallah cemaatimize çay vereceğiz.
Evet.
Bugün onu sütle başladık. Bugün süt verdik.
Evet.
Diğer günler hep çay vereceğiz.
İnşallah. İnşallah.
Yanında ve hatta ve hatta yanında e, Nescafe'de vereceğiz. İnşallah güzel bir Ramazan geçireceğiz.
İnşallah. Allah razı olsun hocam. Bir ilki başarmış oldun. Seni tebrik ediyorum. Edirne'ye, belki de Türkiye'ye örnek oldun.
Teşekkür ederim.
Örnek insansın hocam. Seni tebrik ediyorum, takdir ediyorum. Allah'a emanet ol. Hoşça kal. Hayırlı cumalar diliyoruz hocam benim.
Eyvallah.